Bugün sizlere son trend çikolatalı mısır patlağı nasıl yapılır püf noktalarını anlatacağım. Çok da lezzetli, değişik bir tat. Denemenizi tavsiye ederim. Öncelikle tenceremize bir miktar yağ koyuyoruz. Daha sonra içerisine 2 avuç mısır koyuyorum. Ocağımın altını yaktım. Şöyle hafif bir karıştırıyorum. Mısırların hepsine yağ bulansın. Yarım çay kaşığı da tuz atıyorum. Yağın ısınmasını bekliyorum. Önceden çikolatamı rendeledim, hazırladım. Sütlü çikolata da kullanabilirsiniz, bitter de kullanabilirsiniz. Ben sütlü fıstıklı çikolata kullandım, tablet çikolata kullandım. İstediğiniz çikolatayı kullanabilirsiniz. Tablet çikolatayı bu şekilde yağın içerisine attığınızda eriyor ve tencereye yapışıyor. Ve tencere gerçekten temizlenemeyecek duruma geliyor. Böyle bir şeye hiç gerek yok. Yağ ısındı. Yavaş yavaş sesi gelmeye de başladı. Bir iki tane mısır patladığı anda çikolatayı üzerine atıp hemen kapağını kapatıp sallayarak mısırların patlamasını bekleyeceğiz. Evet, her an patlamaya başlayabilirler. Evet, patlamaya başladılar. Hemen çikolatamı serpiyorum üzerlerine. Tenceremin kapağını kapatıyorum ve sallayarak pişirmeye devam ediyorum. Şu an patlıyorlar.
Tencerede son mısırlarımız da patladı. Kapağını açtım. Hemen şimdi tabağıma alacağım. Çikolatalı mısırlarım oldu. Haşır haşır bakın. Çok da lezzetli. Tam çikolatayı, rendelenmiş çikolatayı koyduğum yerde çeşni de koyabilirsiniz. Kırmızı pul biber de koyabilirsiniz. İstediğiniz şeyle tatlandırabilirsiniz. Çeşit çeşit istediğiniz tatta ve lezzette mısır patlatabilirsiniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.